Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. Amerika'da bulunan Ahıska Türkler hayır sahiplerimize, Orta Doğu'da, Türkiye'de ve Avrupa'daki hayır sahiplerimize selamlar olsun inşallah. Kıymetli hayır sahiplerimiz, şu anda bir Afrika'nın Sudan ülkesinde bir Kur'an medresesine geldik, bir okula geldik. Dikkatimi çeken bir durum olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. Görmüş olduğunuz gibi yirmi birinci yüzyılda bu kamyon tekerini burada su deposu olarak kardeşlerimiz kullanıyor ve bundan su içiyorlar. Oradan da suyu buraya aktarıyorlar. Bu küplerin içerisine koyup suyu içiyorlar. Rabbim yar ve yardımcılar olsun inşallah. Görmüş olduğunuz gibi benim de çok dikkatimi çekti. Müslüman kardeşlerimize işte kardeşlerimiz işte bunları görsün ya. Müslümanlar ne, nasıl yaşıyor Afrika'da. Burası görmüş olduğunuz gibi bugün tatil, cuma olduğu için burası da sınıfları, sınıfları. Görmüş olduğunuz gibi burası da sınıfları. Otlardan üzerini kapatmışlar. İşte burası da sınıfları. Gördüğünüz gibi. Rabbim yardım etsin. Rabbim inşallah tez zamanda bir hayır sahibinin vesilesine sebep vesile olsun inşallah. Görmüş olduğunuz gibi karşıda da mutfakları var. Burada yüz yirmi öğrenci okuduğu söyleniyor. Fakat bugün cuma olduğu için izinliler cuma saati. Burası da mutfakları. Kendileri bizden bir mutfak yapmamızı dört duvar olarak istediler. İnşallah biz de yerine getirmeye çalışacağız. İşte burası sınıfları. Karşıda görmüş olduğunuz gibi yatakhaneleri var. Yattıkları yeri sizlere göstereyim, paylaşayım. İşte burası da yatakhaneleri. Gördüğünüz gibi işte. Maalesef sefalet diz boyu. Burası yatakhane. Burada da yüz yirmi kişi nasıl yatıyor bilmiyorum. İşte çamaşırlarını yıkamışlar, as asmışlar buralara. İşte görmüş olduğunuz gibi burası da diğer bir yatakhaneymiş. Gördüğünüz gibi içerisinde göstereyim sizlere. Rabbim yardım etsin kendilerine. Gördüğünüz gibi burası da yatakhane. İşte yerler toprak, üstü ot. Bunlar da kardeşlerimizin bavulları, çantaları. Rabbim yardımcıları olsun. Bizler elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Tabii ki bize devlet değiliz. Biz kurumuz, bir kurumuz ama hamdolsun yine elimizden geldiğince sizlerin adına Yaptığınız yardımları birinci elden videolarımıza gösterme koşuluyla, kalbinizin mutmain olması şartıyla yerlerine getirmeye çalışıyoruz. Rabbim kabul etsin. Bu hizmet vesilesiyle Rabbim inşallah bizlerin de hepimizin de günahlarının affetmesine, mazhar olmasına sebep vesile olsun inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun inşallah. Kıymetli hayır sahiplerimiz, Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. İyi derecede İngilizce bilen kardeşimiz bir tanesi de tekrar buradan video çekecek. Ben de tekrar Arapça olarak video çekeceğim. Rabbim hepinizden razı ve hoşnut olsun. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye selamlar olsun inşallah.